Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı, bildirimleri de tüm açmayı unutmayın. Bu şekilde video attığımda daha hızlı haber alabilirsiniz. Yani vuramadık. Belki vurabilirdik ama. Kuleye vurduk. Şu kule bir kırılsın. Şöyle artık bir atalım. Şuradan basalım bir dönsün diye. Döndü. Önünü şunlarla bir koruyalım. Tamam, onu attı da o da gidecek. O da gitti hemen. Şunu atmalıyım acil. Acil atmalıyım onu acil. Tam burada kuleye. Şöyle bir şey yapsam kuleye hasar almak için. Çok iyi. Rakibi bekliyoruz şu an, yani ben bilmiyorum, belki iskelet fıçısı atabilirim. Tam bunu atarsa ben yine bunu atacağım. Tam bina basacağında koçbaşı derken ne oluyor? Bir kerecik vurdu, iki vurdu. Koçbaşı vurdu. Koş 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 koş. Tamam, o kule gitti. İnşallah bizim kule gitmez. Tamam, son saniye. Koçbaşı yolla. Ama kule de gitti arkadaşlar. Kazandık mı? Tamam. Artık buradan çeviremez, imkanı yok.